Biz ehli sünnetten devam. Berkay, Müslüman oldun sonra gittin ehli sünnet mi oldun? İyi. Hocam ben ehli sünnet olacağıma büyük bir yıkım ile nihilist olmayı kabul ederdim. Eğer Allah beni belirli bir fıtratta yarattıysa ve Kur'an'da fıtratımı izlersem doğru kanunlara ulaşabileceğimi söylüyorsa, Sünni dinindeki kanunlar benim içimdeki doğrulara uymuyor. Hayır. Bu işin içinde sünnilik varsa ben seve seve nihilist olurum. Yani seve seve olmam tabii, büyük bir yıkım olur. İslam'ın yalan olması falan. Ama hadisler bu işin bir parçasıysa, biri bana bir gün ispatlarsa gideceğim tek bir yer var. Nihilizm. Hiçlik. <laughs> Yani ben sırf inanmak istediğim için Kur'an'a inanmıyorum. Gördüğüm deliller üzere inandım. Nasıl Müslüman olduğumun hikayesini de anlattım Müslüman olma gerekçelerim videosunda. Ben gördüğüm deliller karşısında artık çaresiz kaldım ve elime bu neymiş lan diye aldığım Kur'an'ı okudukça gördüğüm deliller karşısında kıçımın üstüne oturup Müslüman olmak zorunda kaldım. Fakat Sünnilik aynı şekilde insanı dinden çıkaracak güce sahip. Kur'an ne kadar delil taşıyorsa bunlar da o kadar güce sahip. Akıl almaz şeyler. Nihilist olursam da ateist olur muyum bilmiyorum aslında. Yine bir şeyleri başlatan bir şeye inanırım. Yani bir nihilistin illaki ateist olması gerekmiyor. Ama bağlamaz bizi. Tanrı olsun, olsa da ne var diyebilir. Böyle bir nihilist de olabiliriz. Ama nihilistler genellikle ateisttir tabii ki. Naturalist olmazsın o cepte. Yani o kısımları bilmiyorum ama naturalist olsam da ahlak vardır, anlam vardır, amaç vardır gibi şeyler sıçmam. İnsanlara hikaye, masal anlatmam. Derim ki saçma sapan bir şekilde oluşmuş evrendeyiz. Eğer bir tanrı varsa amacı ne bilmiyoruz. Tanrı yoksa hiçbir şey bilmiyoruz. Bu evrenin tek gittiği yer yok oluş. Her canlı ölüyor. Her atom yok olmaya gidiyor. Entropi var. Bu evrenin tek amacı yok oluş. Which means bu evrenin bir amacı yok. <laughs> Nihilist olsam hayatı doktrinim bu olurdu muhtemelen. İnanacağım şey bu olurdu Müslüman olmasaydım. Ama derdim bu kadar şeyi ateşleyen biri olabilir. Tanrı olabilir. Muhtemeldir derdim yani. Yaşamaya devam eder miydin? Bu halimle ederim. Son 3-4 yıldır ki halimle ederim. Biliyorsunuz son doktorum beni bayağı bir adam etti. Ama 20-30 yaş arasında etmezdim. Çok acı çekiyordum çünkü. Şu an eskisi kadar acı çekmiyorum. Şu an kötüyüm dediğim 25 yaşımdaki kötüyüm dememden 5-10 kat daha iyi bir durumda oluyor. O zamanla o 20-30 yaş arasını arkadaşlar ne yaşadığımı bir ben biliyor, bir Allah, bir de annem şahit. Ama çektiğim acıyı ben biliyorum yani. Böyle bir mental acıyla yaşanmaz. Çok şükür ki çoğunluğu geçti.